Çok sert böyle küçük bir topla ben topa vurunca camı kırdım böyle. Adım Mustafa Asmaz. on bir yaşındayım. bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. Evim e, tarihi bir ev. Eskilerden kalma. Bu ev dört ortak. Tabii ki iki ortak satılmasını istemiyor. İki ortak istiyor. Satılacak diye bir karar çıktı. Biz tabii ki satılmasını istemiyoruz. <laughs> Hangi insan dedesinin dedesinden kalma bir evi satmak ister ki yani?
Ben Umut Asmaz. Ee, şey bin dokuz yüz doksan sekiz doğumluyum. on bir yaşındayım. Ben hiç evimizin satılma taraftarı değilim. Çünkü e, küçüklüğüm hep burada geçti. Rahatça oyun oynayabildiğimiz, evimizin içinde bile top oynadığımızı söylemiştik yani.
Çiçeğe benziyor şöyle.
Evet, ben de gördüm. Tam şuraya bak, şöyle.
Bak, Hop, hop, hop. Yazın sıcaklarda çimene yatıp bulutları izleyebiliyoruz. Evimizi çok seviyoruz. Satılmasını istemiyoruz. Duygu ve düşüncelerimizi insanlara göstermek için de bir film çekmek istiyoruz.
Bu film hakkında hiçbir bilgimiz yok. Ee, alet ve edevatımız da yok. Mesela kamera veya yani veya Öyle,
tripod. öyle aletlerimiz yok. Araştırma yapacağız.
Yani bunu nereden temin edebileceğimizi bulacağız.
Sonra da yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Öğreneceğiz film çekmesini ve yavaş yavaş ilerleyip filmimizi yapacağız.
Mesela yeni çocuklar apartmanda birazcık ses çıkarsa hemen alt komşusu veya da üst komşusu hemen aşağı inip sessiz olun diyor.
Bu ev satılırsa kaybedeceğimiz en önemli şeylerden biri de özgürlüğümüz.
İsim şehir mi? İsim şehir oynuyoruz o zaman. İnsanlar burada çok huzur bulabiliyor. Benim.
Havuzu ben çok seviyorum. Sadece görsel olarak değil bu havuz. Çok başka işlere de yarıyor. Mesela eskiden klima görevi. Buradan bir delik aracılığıyla bahçeler sulanıyor. Ee, çünkü çok verimli oluyor araziler. Güzel oldu.
Bugün yoruldunuz mu çocuklar?
Ailemde beş kişi yaşıyoruz. Abim benden beş yaş büyük. Çoğunlukla annem bize her şeyimizi o yapıyor.
Zeytinyağlardan alabilirsin.
Babam <laughs> çoğunlukla işte olup çalışıyor. Bizim evden evin anlatımı.
Bulmamız lazım.
Dur tamam.
Yani bizim evi tabii yapacağız. Onları düşünme şimdi bizim evi.
Niye yani? O da filmin içinde değil mi?
Olacak ama yani fotoğraf olmayacak.
Onu filmin... Ya Mustafa bir sus tamam bir sus. Bak çekeceğiz. Çektiğimiz yerde filmin içinde göstereceğiz onu.
Hı, olmadı. Ekip çalışmasında yani bayağı bir ilerledik. İlk başlarda herkes ben yapacağım, o yapacağım diyordu. Sonra görevleri verince herkes görevlerini sevdi. Herkes işini de yaptı. <laughs> Tamam hadi buradan sonrasını da sen sok.
Bırak tamam.
Biraz beceriklilik etti.
Sen ucunu sok. <laughs> dokuz sene önce bir kaza geçirmiştik. Orada e, burayı delip şey ağırlık takmışlardı. Kırılmıştı kemiği birleştirmek için. E, onu taktıklarında oradan il, şey enfeksiyon kapmış.
Bugün Umut Ankara'ya gidiyor.
Oh, gerçek.
Onun için birazcık üzüldüm.
Arkadan buradan
Ama sevinebiliriz de bugün. İyi şans getirmesi, su gibi gidip su gibi gelmeleri için. Onların arkasından su döktüm. Bugünümü gezmeye ve plan yapmaya ayırdım. Safranbolu'da dolaştım. Nasılsın Hüsnü amca?
İyiyim oğlum, hoş geldin. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Allah iyilik versin.
İşler nasıl?
Sağ ol. İyi uğraşıyoruz oğlum işte. Vakit geçiriyoruz. Ne yapalım? Ne diyen var lan?
Şey, kardeşim ameliyat oldu da.
Abin nerede? Abini ben gelirken giderken yürüyerek arabayla görüp görüyordum yolda.
Ha, o yürüyerek dershaneye gidiyordu.
Dershaneye mi gidiyor?
Bugün gitmedi.
Baban ne diye yürüdü mü onu? Böyle işte el yürüdü oğlum.
Hüsnü amca ben sana
Peki oğlum hadi güle güle. Selam söyle babana falan. Hadi yavrum.
Aleykümselam.
Hadi güle güle yavrum. Hadi yine buyur gel.
Görüşürüz bir daha.
Hadi oğlum güle güle git. Sağ ol.
Safranbolu'yu seviyorum. Safranbolu tarihi ve doğal güzellikleri çok fazla. Açık bir müze gibi. O açıdan şanslıyız.
Hükümet konağında filmin nasıl aşamalarda gideceğini, fikirlerimi yazdım. Plan yaparken aynı zamanda aklımda hep umut vardı. Merak ediyorum yürüyüp yürüyemeyeceğini. Bu film hiçbir işe yaramasa bile insanlar bizim duygu ve düşüncelerimizi bilecek. İnternetten araştırma yapıyordum. Bir insan bize yardım edebilir mi diye. Ee, Serdar Sabuncu, Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü. Safranbolu Üniversitesi'nden bir Serdar Bey'i buldum. Telefon numarasını da buldum. Aradım. Sonra kardeşim geldi. Onunla gelince de fikirlerimi paylaştım. Çok anlayışlı da davrandı Serdar Bey bize karşı.
Merhabalar, Serdar Sabuncu ben. Oturun buyurun. Şey, ne yaptınız?
Ben evet.
Çalıştınız mı peki? Bir şeyler yazdınız mı? Çizdiniz mi?
Çizdim. Ben şöyle bir tane daha var. Bir tane şey aşamalara ayırdım. Sonra da bunu şey mesela giriş sahnelerimizle birlikte şey yaptım.
Getir bakalım.
Sohbette havuzun, sonra e, Safranbolu'nun ha.
Arkadaşlarımız bize soru sordu.
Havuz başında yapılan sohbetleri görüntüleyeceksiniz.
Evet, öyle yapacağız.
Evet. Bu şekle, şekle göre yapıyorsun.
Şekillerinden dolayı.
Kameramız kolay bir kamera. L C D'sini açıldığı zaman hemen açılıyor. Sen de gel Umut yanımıza.
Tamam.
Gel. Şuraya gel, köşeye doğru gel. Bu şekilde değil. Aynı hızda, duraksamadan aynı hızda
Bizim bir film çekmemiz konusunda bizi ciddiye aldı ve bu bizi çok sevindirdi.
sakince.
Onun bize anlayış göstermesi de kamerayı ve tripodu alabilmemizdi.
Şu ölçeği koruyarak, yukarıyı koruyarak sadece yatay hareket yapacaksın bu şekilde, tamam mı? İndir koy buraya.
Bu film başarılı olmak zorunda çünkü e, çünkü bizim bir amaca ulaşmamız lazım ve bu amaca ulaşmak için bir çaba sarf etmemiz lazım. Çaba sarf etmezsek zaten her şeyi oluruna bırakırsak olmayacak bu iş. Onun için çalışarak yapmalıyız. Çalışarak. Ben Umut, ben Mustafa. Yönetmenimiz, kameramanımız.
Tamam tamam atacağım.
Uygulamada zorluk çekmedik de. Ee, iki şeyde, planlamada bir de ışıkta. İyi, onu al o zaman.
Bana ver onu, bana ver onu.
Sen yemeye başladın.
Başlıyorum. Kayıt. Ha. Ama daha sonda sonda bulunman lazım. Karıştırdınız mı?
Kime olsun?
Ben olayım mı? Hangisinde yüzük? Biraz daha karıştır.
Nasıl basılıyor?
Ha bak içeride şey var, nasıl böyle
Bir şey deniyor.
Bakma bana.
Şu an
Anne, anneme bakarsan gözükmez.
Anne bak bu oyunu neden çok seviyorsun?
Bu ev bize özgürlüğümüzü kazandırdı.
İstediğim e, anı yakalayamıyorum mesela bazı yerlerdeki. Bir an hemen güneş kaçıyor. Bir an istemediğim zaman da giriyor. O zaman bazı sorun, sorunlar yaşayabiliyorum. Burada annemin diktiği çiçekler var. Burada domatesi size gösterdim. Üzüm de. Şu anda röportaj aşamasını e, biraz önce bitirdik. Sonra yani az kaldı zaten filmimizin aşamasına. Yarın kurgumuzu yapacağız ve filmimizi yavaş yavaş bitireceğiz.
Telefon edersiniz, olur mu?
Tamam.
Hadi Allah'a.
Güle güle.
Müzik seçtiniz mi?
Daha ne
Müzik seçmediniz. Hadi bakalım biraz müzik seçelim. Şu yukarıdaki mi? Şu.
Şu şu.
Şu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet bu.
Bunu yazsana. Tam tam olarak yaz da.
Her sene bizim Safranbolu'da e, bir tane film festivali oluyor.
Bunun hepsini kullanamayız tabii.
Biz de filmimizi bir an önce bitirebilirsek, kayıt tarihi de bitmezse biz de yarışmaya gireceğiz filmimizle.
Film gösterilecek mi bilmiyoruz ama heyecanlıyız. Filmler ülkeler arası oluyor. Şey değil yani. Ee, sadece Safranbolu, Türkiye arasındaki bir film değil.
Film çekmek hem güzel hem de zor.
Hem eğlenceli
hem de eğlencesiz. <laughs>
Ödülünü almak üzere İlknur Dalkıran'ı davet etmek istiyorum.
Bana iki tane tatlı ikiz <laughs> öğrenci geldi. Şimdi Safranbolulu iki küçük çocuğumuzu önce buraya alayım, sizlere tanıştırayım. Biri Mustafa, biri Umut. Asmazlar Konağı'nın sekizinci nesil çocukları. Ee, neden filmini yaptıklarını çok kısaca anlatsınlar lütfen. Kendi ağızlarından çok güzel anlatıyorlar.
Evimizde mutlu olduğumuzu ve başka duygularımızı hepsini göstermek istiyoruz.
Evleri, evleri de çok güzel bu Safranbolu'nun. Hepsi birbirinden özel.
En güzeli e, bu evde hep beraber yaşıyor olmamız ve geçmişin olması.
Bu resmi e, nerede çekildik?
Festivalde çekilmiştik herhalde.
Filmimizin
Bakalım bir okuyalım. Ee, ikiz kardeşler evlerin satılmaması için Umudu Aranlar filmini çekip Safranbolu Film Festivali'ne katıldı.
Filmimiz çekileli beş ay oldu ve biz bununla ilgili çok güzel tebrikler aldık. Ee, mesela gazeteciler geldi ve biz
Bizim röportajımızı aldı, sorular sordu. Bizim de onlara sorularımız oldu elbette. Ee, onlar e, gazetelerde yayınlandık. Ulusal ulusal gazete.
ulusal ulusal bir gazetede de e, bizim haberimiz çıktı ve başlığı da çok güzeldi.
La. Evet.
En küçük yönetmenler diye ve biz bunları görünce çok güzel duygulandık da yani.
Evet. Filmimizi çektikten sonraki beş aylık zaman diliminde ayağım tamamıyla iyileşti. Ee, artık rahatça top oynayabiliyorum. Özgürüm.